Merhaba arkadaşlar. Bugün kuşlarımıza toz zencefil vereceğiz. Önce nasıl yapıldığını, nasıl verildiğini, sonra ise ne için vermemiz gerektiğini, nelere iyi geldiğini anlatacağım. Öncelikle toz zencefili böyle bir çay kaşığı kaynamış, daha önceden kaynattığım su üzerine ekliyorum. Bu şekilde demleniyor. Bu şekilde 3 litre su ekleyerek kuşların suluklarına katacağım. Şu an bu şekilde demlenmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, demlenmeye bıraktığımız zencefilimizi bu şekilde suluğumuza katıyoruz. Bu şekilde bir çay kaşığı zencefil, 3 litre suya su ekliyoruz, kuşlarımıza veriyoruz. Bunu neden kuşlarımıza veriyorum? Bunu anlatayım şu an. İlkbahar olduğu için kuşlarda soğuk algınlığı, göz sulanması gibi belirtiler oluyor. Yani göz sulanması oluyor. Bu zencefili soğuk algınlığı için, göz sulanması için balgama çok iyi geliyor. Karbonhidrat ve protein açısından çok zengin bir üründür kendisi. Antioksidan bulunur. Hastalıklara karşı savaşır, direnç sağlar kuşlara. 50'nin üzerinde soğuk algınlığına iyi gelir. Kas ve eklem ağrılarına, kanat tutulmasına da çok iyi gelir. Güvercinleriniz böyle iştahtan kesilmişse, iştahları yoksa onlara da çok iyi geliyor. Bu şekilde veriyorum kuşlara. Kuşların iştahları yerinde oluyor. Zencefili 15 günde, 20 günde bir kuşlara veriyorum. Bu şekilde göz sulanması, balgam, kekik, soğuk algınlığına iyi geliyor. Yani ilkbahar olduğu için kuşlarımda şu an genel olarak herkesin kümesinde soğuk algın, yani ilk kıştan çıktığımız için göz sulanması, göz sulanmaları olur. Ondan sonra kekik olur yuvadaki kuşlara. Bu şekilde önlem alarak verebilirsiniz kuşlara. Kuşlarımız bunlar da zaten damdaki uçurduğumuz kuşlar. Şu an herhangi bir Şu anda yok. Bundan 20 gün önce zaten kuşlarıma aşı vurmuştum. Şu anda bağışıklık kazansın diye zencefil veriyorum. Kuşlarınıza direnç amaçlı hani zencefil verebilirsiniz. Herhangi bir etkisi yoktur. Doğaldır. Evet arkadaşlar, videoları beğenip yorum yapıp abone olabilirsiniz kanalıma. Kuşlarım bu şekilde sürekli toprak önlerinde var. Toprak yiyorlar. Toprak yiyen kuş yavrulara iyi bakar. Kuşlarım azdır.
Kuşlarım az. Belli başlı kuşlarım var. Uçurduğum, bildiğim kuşlar var. Fazla kuş saklamaya gerek yok. Gel gel. Kuşlarıma sade buğday veriyorum. Gel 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 gel.
Evet arkadaşlar, videolara destek amaçlı beğenip yorum yapıp abone olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim İzlediğiniz için.